Şu güne kadar öğrendiğimiz şeyleri düşünelim. Dünyamız için ihtiyaç duyduğumuz her şeyi öğreniyoruz. Bilgisayar programları öğreniyoruz, şoförlük öğreniyoruz, muhasebe öğreniyoruz. Niye? Dünya işimizin seyri buna bağlı. Sürekli kendimizi geliştiriyoruz, yeniliyoruz. Ticaret yapıyorsak ticaret hukukunu öğreniyoruz. Vergiden vesaireden nasıl kazançlı çıkarız, bunların yollarını, yöntemlerini öğreniyoruz. Piyasayı sürekli takip ediyoruz. Nereden ucuza alabiliriz, nasıl kâra geçebiliriz, bunları takip ediyoruz. Bir gayret içindeyiz. Ama Allah'ın zikrinde böyle bir sayımız yok. Zikri öğrenemiyoruz. Zikri yapamıyoruz. Zikir bizi sıkıyor. Zikir bize zor geliyor. Öbürleri hiç zor gelmiyor. Niye? Onun karşılığı icabında peşin görüyoruz. Hemen bir dünyalık elde ediyoruz yani. Şey geliyor. Zikrin karşılığı burada yok misal. Ahirette. Ya zikrin karşılığında Allah cemalini vaat ediyor. Kendini vaat ediyor sana. Yakınlığını vaat ediyor, rızasını vaat ediyor. Buna itimadın gelmiyor senin. Dünyada sana vaat edilen 3 kuruşa itimat ediyorsun ama Allah'ın vaat ettiklerine itimadın yok. Biz Müslümanız. Elhamdülillah. Şey desen dövüşeceğiz yani. Bahsettiğimiz o anayasada maddeler koyuyorlar. İşte şöyle yaparsan şöyle olur, böyle yaparsan böyle olur. Harfiyen uyuyoruz. Yani ne kadar bizim menfaatimize veya ne kadar aleyhimize bunu tartışmıyoruz. Bu anlamda aklımızı kiraya vermişiz. Bunları oturup konuşmuyoruz, tartışmıyoruz. İtaat ediyoruz. Ama biz imanımızla Kur'an'ı kabul etmişiz. Rabbimiz orada yasa koymuş ve bize buyurmuş ki Üzkürullah, Allah'ı zikredin. Tubu ilallah, Allah'a tevbe edin. Kıyım es-salah, gelin namaz kılın. Yasa bunlar, hüküm bunlar.